Sevgili Anadolu T V izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Ankara'da fuhşa aracılık ettiği belirlenen altı kişi düzenlenen operasyonla gözaltına alınırken yirmiden fazla fuhuş mağduru kadın kurtarıldı. Ankara Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Ahlak Büro Amirliği ekipleri il genelinde fuhşa teşvik, aracılık ve yer temin etmek suçuna yönelik gerçekleştirdikleri çalışmalar çerçevesinde şüpheli altı kişi ile dört otel belirledi. Teknik ve fiziki incelemelerin ardından icra edilen operasyonda aralarında otel müdürleri ve çalışanlarının da yer aldığı şüpheliler yakalanarak gözaltına alındı. Zanlılar emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilirken bahse konu otellerin ise ticari faaliyetleri sonlandırıldı. Operasyonda fuhşa zorlandığı tespit edilen yirmiyi aşkın mağdur kadın da kurtarıldı. Mağdurların ifadelerinde otel görevlilerine her konaklama için para verdiklerini söyledikleri öğrenildi. Bursa'da trafik polisleri bir kez daha sabır sınavından geçti. Ekiplerin şüphelenerek durdurduğu otomobilin sürücüsü alkollü çıktı. Yolcu konumunda bulunan alkollü şahıs aracın bağlanacağını öğrenince çılgına döndü. Ekiplere küfür ve hakaret ettikten sonra mukavemet gösteren şahıs, savcı tanıdığım var, haritadan yer beğenin gibi sözlerle ekipleri tehdit etti.
Ulan sen al arabayı al. Senin olsun bu, tamam mı?
Arabayı bağlayacağım zaten.
Al arabayı.
Arabayı bağlayacağım.
Al bağla. Al bağla. Senin de burada var ya.
Sen de, sen Mustafa bir sakin olsana.
Ben var ya. Bu gideceği belli oldu. Bunun gideceği oğlum belli oldu. Ben şöyle Şükrü'yü ara, savcıyı. Ver şöyle telefonu. Bunu oyunda hatta yanlış yaptı. Bekle. Bekle abi bekle. Bak senin gittiğin yer.
De bana bir.
Ya neyse.
İttirme beni. Bak elini ayağına sahip çık, ağzına sahip çık.
Sen bana ne getiriyorsun?
Elini ayağına sahip çık.
Sen bana ne Sen mi ne diyorsun?
Bak hala yapıyorsun.
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Ya ver, ver. Bak bunlar şimdi, şimdi ne yapıyor? Kimle oynuyor, oynuyor bunlar?
Beni sen yere diyorsun ha?
Bak bak sövüyorsun hala. Bak sövüyorsun hala.
Sen beni, sen beni adam yere yere. Bırak, bırak, bırak. Beni çekme.
Bak küfür etme. Küfür etme.
Madem sensin lan, sensin. Bana varsa sensin. Bana varsa sensin, sensin. Bırak, bırak. Abi bırak lan.
Ya bırak bırak sahip çık.
Ulan yan yanma. Adam diyor.
Hala bana sövüyorsun.
O diyor, o, o, o diyor.
Seni yıkarım.
O diyor, o diyor.
Küfür etme.
Bak.
Etme küfür. Durma şurada.
Bak. Beni kırma. Polis sövüyor ama. Bana sonra kim? Yavşak.
Cihangir abi.
Ya Allah aşkına bırak.
Sen kime küfür ediyorsun?
O bana diyor.
O kim? O kim?
Ya o sana küfür etmiyor.
Polis memuru.
Bak orada duruyor sen hala.
Polise mi küfür ediyorsun?
Bak bana da sövüyorsun.
Sen ne kim?
Bana da sövüyorsun.
Sen beni yere getirir mi ya? Sen çek al arabada. Ha, ha. Sen bana küfrettin mi? Adam mısın? Eyvah. Ha. Dokunma.
Bu bir yere dokunacağım.
Ya bu ya. Sen kimsin?
Alkollü şahıs ifadesi alınmak üzere karakola götürüldü. Trafik polisleri ise şahıstan şikayetçi oldu. Yaşanan olaydan sonra trafik polisleri Mustafa E'den şikayetçi olurken otomobil sürücüsü ve yolcuya çeşitli maddelerden toplamda otuz sekiz bin dokuz yüz otuz bir lira para cezası kesildi. Ayrıca Mustafa E'nin yapılan üst aramasında bıçak ele geçirildi. Mustafa E'nin emniyetteki işlemlerinin devam ettiği öğrenildi.
Ya seni biliyorum.
Kapadokya'nın Aşk Vadisi'nde peri bacalarını izlerken dengesini kaybeden turist zorlu bir kurtarma operasyonuyla sağ salim kurtarıldı. Olay merkeze bağlı Göreme beldesinde yaşandı. A B D'den Kapadokya'ya tatil için gelen Rus uyruklu otuz yedi yaşındaki kadın turist eşiyle birlikte Kapadokya bölgesinde yürüyüşe çıktı. İkili Göreme beldesinde bulunan Aşk Vadisi'ne gitmek isterken vadide bulunan peri bacalarını seyrettikleri esnada kadın turist bir anda dengesini kaybederek vadiden aşağı yuvarlandı. Eşi durumu kaldıkları otel yetkililerine bildirdi. Otel yetkilileri de hemen yüz on ikiye ihbarda bulundu. Bölgeye çok sayıda sağlık, AFAD ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sevk edilen ekipler Aşk Vadisi'nin girişine kadar geldi. Araçlarla buradan sonra ilerleyemeyen ekipler yaya olarak yaklaşık iki kilometre uzunluğundaki vadiyi karış karış taradılar. Yaklaşık bir saatlik aramadan sonra turiste ulaşan ekipler kadını mahsur kaldığı yerden kurtararak yapılan ilk yardımdan sonra sedyeye aldı. Sağlık ve AFAD ekipleri tarafından sedyeye alınan kadın turist Yaklaşık iki kilometre boyunca sedyede taşınarak ambulansa alındı. Nevşehir'de özel bir hastanede tedavi altına alınan turistin vücudunun çeşitli yerlerinde kırıklar olduğu belirlendi. Çorum'un Alaca ilçesinde kamyonla çarpışan ve hurda yığınına dönen otomobildeki iki kişi hayatını kaybetti. Kaza Çorum Alaca Karayolu Elicek Deresi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Alaca istikametinde seyir halinde olan Nurettin Sağır idaresindeki sıfır beş A D M dört yüz kırk plakalı kamyon ile karşı şeride geçen Umut Yoldaş yönetimindeki on dokuz A C C iki yüz altmış plakalı otomobil çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle savrulan kamyonet şarampole sürüklenirken otomobil ise hurda yığınına döndü. Feci kazada otomobil sürücüsü ve yanında bulunan Abdullah Yoldaş olay yerinde hayatını kaybetti. İtfaiye ekipleri tarafından sıkıştıkları yerden çıkartılan cesetler Cumhuriyet Savcısı ve jandarma ekipleri tarafından yapılan incelemelerin ardından morga kaldırıldı. Kamyon sürücüsü ise ifadesi alınmak üzere jandarma karakoluna götürüldü. Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı. Şırnak'ın İdil ilçesinde atık su kanalına düşen otomobilde bir kişi hayatını kaybetti. yedi kişi yaralandı. İdil'e bağlı Çığır mevkiinde Suriyeli ailenin içerisinde bulunduğu Mahmut İsmail yönetimindeki plakası öğrenilemeyen otomobil atık su kanalına düştü. İhbar üzerine kaza yerine jandarma, itfaiye, AFAD ve sağlık ekibi sevk edildi. Kazada sürücü Mahmut İsmail olay yerinde hayatını kaybederken araçta bulunan dördü çocuk, yedi kişi sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye sevk edildi. Kaza ile ilgili inceleme sürüyor.
Batman'da düğünlerde bağlama çalan Bengin Tokay, Beşiri Organize Sanayi Bölgesi yolu güzergahında silahla vurulmuş halde bulundu. Edinilen bilgiye göre Batman Beşiri Organize Sanayi mevkiinde düğün salonlarında müzisyenlik yapan otuz iki yaşındaki Bengin Tokay boş arazide ölü bulundu. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Evli ve dört çocuk babası olduğu öğrenilen Tokay'ın ölümüyle ilgili inceleme sürüyor.
Eskişehir'de lastiğin patlaması sonucu karşı şeride geçerek başka bir tırla çarpışan tırın sürücüsü hayatını kaybetti. Kaza yerine gelen sürücünün yakını belki yaşıyordur abi bir ihtimal diyerek gözyaşlarına boğuldu.
Allah sonunu götürsün. Bakalım ya. Belki yaşıyordur abi.
Kaza Eskişehir-Bursa Karayolu üçüncü kilometresinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Bursa istikametinden seyir halinde bulunan Cemal Altıntop idaresindeki otuz dört V B R doksan iki çekici plakalı tır lastiğinin patlaması sonucu orta refüjü aşarak karşı şeride geçti. Eskişehir istikametinde seyir halinde bulunan Mustafa S idaresindeki elli dört A D H iki yüz doksan bir çekici plakalı tıra çarpan Cemal Altıntop kullandığı tırın şoför kabininde sıkıştı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis, jandarma, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazadan yaralı olarak kurtulan elli dört A D H iki yüz doksan bir plakalı tırın sürücüsü Mustafa S, yüz on iki acil servis ekiplerince Eskişehir Yunus Emre Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Ekipler yaptıkları inceleme sonucunda otuz dört V B R doksan iki plakalı tırın sürücüsü Cemal Altıntop'un hayatını kaybettiğini belirledi. Ankara'dan tırın dorsesine yüklediği taşı Eskişehir'e getirdiği ve yükünü indireceği yere yaklaşık on beş kilometre kala kaza yaptığı öğrenilen Cemal Altıntop'un yakınları olay yerine geldi. Hurdaya dönen şoför kabini gözyaşları içinde izleyen bir yakını belki yaşıyordur abi diyerek feryat etti. Acılı haberi alan Cemal Altıntop'un diğer bir yakını ise hurdaya dönen şoför kabinine girmeye çalıştı. Kocaeli'nin İzmit ilçesinde bir binanın üçüncü katı alev alev yandı. Kış günü evsiz kalan kadın yanan evinin odasında gözyaşlarına boğuldu.
Sobayı yakayım dedim, evim alev aldı. Ne olursa sizden olsun. Dışarıda kaldım. Gelin bir an önce bana bir yardımcı olun.
Bir kilometre.
Kış hava,
Olay dün akşam saatlerinde Tavşantepe Mahallesi Turan Güneş Caddesi'nde bir evde meydana geldi. Sobadan çıkan yangın kısa sürede tüm evi sardı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Kısa sürede olay yerine ulaşan itfaiye ekipleri uzun süren çalışmanın ardından alevleri söndürdü. Yangının ardından kış günü evinden olan İpek Özkurşun, sobayı yakayım dedim, evim alev aldı, dışarıda kaldım, bana ne olursunuz yardımcı olun.
kar havada ben ne yaparım beş tane çocukla. Ne olursun kurban olayım sizde. Bana bir yardımcı olun.
Sokakta kaldım. Allah rızası için bir yardım yapın bana. Kaldım bebeklerimle, çocuklarımla. Evim bir şeycim kalmadı. Giyeceğim kalmadı. Yatacağım kalmadı.
Aa.
Sizden bir yardım bekliyorum. Bana gelin. Kurban olayım size.
Aa. Hiç yok hiç hiç. O hiç, hiçbir şeysi yok.
Tavanları falan.
Çeksin. Ya. Ya Türkiye baksın. Ya işte. Aynı anda gelse evi söndürdü diye. Kaçan mecan, kaçan mecan mı? Makineye
Yapıyordu gelin. Bebeği var daha üç günlük. Sezeryanlı. Eve geldi. Sobayı yaka bu hale geldi. Ne olursun kurban olayım size, bir yardımda bulunun bana.
Tavana kadar yandı.
Ben yandım. Dışarıda kaldım. Kışın kış günü bebeklerimle ne yaparım? Dört tane bebeklerim var, torunlar.
Aa. Aa. Aa.
Allah'ım sana gelen güzel. Tabii Allah.
Bir an önce yardımcı olsunlar. Bir an önce olsun burası.
Ne olur. Çoluk çocuğumun yuvası yıkıldı. Yuvası gitti. Dışarı kaldı. Sokakta.
Sevgili Anadolu T V izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.